Galatasaray'ın yeni yıldızları. Onlardan biri Icardi. Juan Mata bir başka yıldız. Kasımpaşa oyuncusu Donk tam olarak hazır değil, o da maçı tribünden takip edecek. Torreira, Mertens, Galatasaray'ın orta sahadaki önemli isimleri. Hakemler ve takımlar oyun alanına geliyorlar. Düdüğünü çaldı Volkan Bayarslan. Maç başladı. Ben Juanes araya girdi. Şimdi Yunus'un ortası. Kafa vuruşu Kerem'den, top dışarıda. Pozisyonla başladı Galatasaray. Verkaç başarılı. Ben Juanes yaptı ortayı. Bahoken gol! Bahoken! Dakika 16. Kasımpaşa 1, Galatasaray 0. İyi bir orta ceza sahasına. Bahoken kafayı vurdu, topu ağlarla buluşturdu. Kerem. Kerem Aktürkoğlu sıyrıldı. Kerem. Top halen onda. Şimdi yaptı ortasını Kerem. Sadık sektirdi. Gomis topu kurtarmak istedi. Gomis başarılı oldu. Yerden pas. Oliveira, Sadık ayak koydu. Torreira Yunus'u topla buluşturdu. Yunus sıyrıldı. Yunus kale sahası. Gomis gol! Bafetimbi Gomis golleri atmaya, golleri saymaya devam ediyor. Dakika 21-1. Golde Yunus'un da payı büyük. Hajradinovic'le çıkmak istiyor Kasımpaşa. Oyunu açtı Hajradinovic. Eysseric soluna gönderdi. Bersant Celina, Bersant Celina Muslera. Kerem. Pas Oliveira'ya. Sergio Oliveira. Sergio Oliveira direkt. Sergio Oliveira direkt, inanılmaz şut. İnanılmaz bir şut izledik. Direğe takıldı Sergio Oliveira, inanamıyor o da. Van Aanholt. Torreira top kaybı. Bahoken verdi pasını Bahoken. Şimdi Eysseric döndü soluna. Bersant Celina. Bersant Celina önünü açmaya çalıştı. Bersant Celina, Muslera. Muslera korner. Sadık topu havalandırdı Sadık. Bahoken indirdi bu topu. Eysseric. Şimdi pas Hajradinovic. Hajradinovic orta geçmedi Emin Bayram. Tırpan uzaklardan kaleye Muslera.
Yunus. Torreira pası Boye, Sacha Boey. Müdahale geliyor. Boye'nin itirazı var. Bu pozisyon için itirazda bulunmuştu Sacha Boey. Gomis. Ondan Mertens. İyi pas Oliveira'ya. Galatasaray atakta. Oliveira aradan ceza sahasına Kerem'e. Kerem! Kerem, Kerem, Kerem! 50. dakika. Öne geçiyor deplasmanda Galatasaray. Kerem Aktürkoğlu. Gomis dışında Galatasaray takımında gol atan ilk oyuncu oluyor bu sezon Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray taraftarı ayakta. İkinci yarının başında öne geçiyor Galatasaray. Kerem'den iyi bir son vuruş, iyi bir gol vuruşu. Öne geçiyor bu golle Galatasaray. Sergio Oliveira. Ondan Mertens'e pas. Sacha Boey bekletmeden Yunus'u gördü. Yunus Benoanes karşısında. Sacha Boey sekti top Oliveira. Sacha Boey içeride. Boey'den Gomis'e. Gomis top dışarıda, Ertuğrul korner. Son anda dokundu Ertuğrul. Köşe vuruşu kazanıyor Galatasaray. Ahmet Engin topla buluştu. Sacha Boey yine ayak koydu Sacha Boey. Mertens. Sol kanatta Van Aanholt kendisini gösterdi. Patrick Van Aanholt. Ondan Kerem'e pas. Galatasaray etkili geldi. Kerem! Kerem! Olağanüstü bir gol! Kerem Aktürkoğlu! Kerem'den süper bir gol! Süper gol! Patlama maçı oluyor Kerem'in. Ahmet Engin. Şimdi Aytaç verdi pasını. Yunus, Yunus Mallı. Ondan Bahoken. Bahoken dışarıya vurdu. Bahoken. Sadık. Ondan sekti top. Yusuf kontrolü sağladı. Yusuf verdi pasını Kerem'e. Kerem Aktürkoğlu. Ondan yine Yusuf'a. Yusuf! Seken top dışarıda, korner. Yusuf Demir. Aytaç'ın ortası. Kafa ve gol!
Sadık savunmadan geldi. Kafayı vurdu. Topu ağlara gönderdi. Sadık. Kerem. Torreira koşuyu yaptı. Topu da aldı. Pası Yusuf. Ondan şimdi Rashica. Rashica Ertuğrul çıkardı. Rashica. İşte Rashica. Onun şutu. Emin. Van Aanholt. Yusuf'tan Van Aanholt'a. Van Aanholt çaprazda. Van Aanholt dışarıya vurdu. Takımını rahatlatabilirdi son bölümde. Sadık kafayı vuruyor. Ve maç bitti. 3 puan 3 golle alıyor Galatasaray. Kasımpaşa 2, Galatasaray 3.